Size merhaba.
Bak Selim Bey'de sessiz giriş. Normal girişte ben yapayım arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ekiple birlikte kaldığımız yerden G T A serisi devam ediyor. Beyler hoş geldiniz.
Aynen. Hoş bulduk.
Hoş bulduk ya.
Her zaman birinci olmaya devam ediyorum demek istedi
Hadi
Tur bindiriyorum.
Apo orada.
bakayım. Bu arada Selim Bey, arabalar değişmeyince sende bir performans düşüklüğü görüyor gibi oldum sanki. Neyse.
Ya bırak abi, benim performans düşüklüğüm Ersin'in bana yaptığı çirkeflikten kaynaklı.
Oo, bu ağırdı.
Hadi bakayım.
Oo manyaklar
Haydi
Öyle bir şey yok.
arkadaşlar, yapıştırın
bakayım.
Bence Apo'nun
like'ları.
Haydi bakayım.
detayı çok önemli. Apo'nun dediği detay.
İçime doğdu. Bak herkes tahmin etsin. Sizce kim birinci olacak?
<chuckles>
Bence Selim olacak kanka. Bilendi o şu an.
Ya saçmalığa bak.
Yok abi.
Sadece ben birinci oluyorum burada ya.
Nasıl ya? Ben senin birinciliğini hiç görmedim.
Hop! Geç başladım.
Atma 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 atma.
Apo aşağı in.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan.
Apo aşağı in. Ah Apo.
Lan dibimden geliyor.
Apo kurtar beni. Ay!
<laughs> Selim.
Aşağı düştü.
Kanka yapıştır kanka.
Taklaya geldi.
Lan nasıl bir yer bu?
Taklaya geldi.
Map'e bak ya.
Oo, o nasıl dönüş ya? Hayır, haksızlık var.
Nereden buldun bunu?
Lan. Allah.
Apo nereden buldun bunu ya?
Kanka ben buluyorum mapleri artık. Nasıl Selim Bey?
Hadi eyvallah o zaman. Çık çık çık.
Lan hadi eyvallah.
Hayır beni atmayın.
Gel.
Beni atmayın.
Gel. Ha.
Ya sen Ersin nasıl bir adamsın
Ya hain
<laughs>
ya?
Selim abi. Beni aşağı attı ya.
Ne hain ya.
Apo!
Hep senin yüzünden kaybediyorum
Ersin.
Apo yürü git buradan.
ya.
Apo git buradan.
Lan bir bırak oğlum. Abi bu bana bilenmiş, yardım et. Lan.
Tamam.
Ya tur bindirildim ya.
Aha aha tamam.
Ha bak aşağı düştüm ya.
<laughs> Yine aşağı düştü kanka. Böyle bir şey var mı ya?
Ya dayak yiyeceksin
Şu araba bir
Tur
Apo.
değişsin ya.
bindiriliyorum.
Selim abi
Lan
Lan lan lan
git.
ne oluyor orada?
sakın sakın sakın.
Beyler. Kime?
Hayır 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 hayır.
Bak ortadan vuruyorum, kime ne giderse.
A
Allah.
Ya Apo ya. Neyse tamam
Kanka.
Oy, helal sana.
ben biraz... Ya Apo
Ne demek kankacığım?
Kurtardın.
Biz ekmeğimizdeyiz.
ya.
Herkes oyununda.
Ya tur bindirildim ya.
Ersin. Kanka yolu kapatacağına klavyeyi kapatsan belki kendi kendine giderdi araba ama neyse.
Ya
Hadi bakayım.
bayağı zor harita ya bu arada.
Kanka. Bak epeydir demiyordum arkadaşlar, özlemişsinizdir.
Ersin çekil.
Oha bu ne?
Ersin çekil.
Ya Selim abi.
Allah. Bu neymiş?
<chuckles> Ersin çekil.
Ya teaming var ya.
Hadi bakayım. Kanka bana bir çarpsanıza ya.
Neredesin?
Yok çarpmayın, şaka yaptım. Biz yolumuzdayız arkadaşlar. Nerede miyim?
Ne o lan?
Nerede miyim Ersin? Havadasın. Aa, aa Selim.
A!
Oha havada vurdu lan.
A!
Lan bir dakika, bu oğlum bu araba havada.
<laughs>
Aa Ersin düştün mü sen?
Ulan.
Ya düştüm bu ne ya?
Kanka finish'e attım seni
<chuckles>
Baştan D N F oldum var ya, zulüm oldu.
ama ya. Ersin gelme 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 kanka.
Ersin tur bindiriliyorum.
Selim Bey saygılar.
Arkadaşlar teaming var ya.
O eyvallah. <chuckles> Ersin tur bin adam daha ilk
<laughs>
Ya <laughs> hayır
arabayı değiştiremedi abi.
Adam ama ne dedi kanka videonun başında?
ya.
Birinciyim dedi. Yani araba konusunda ilk aldığım arabayı değişmem dedi arkadaşlar.
Evet.
Siz olayı yanlış anladınız.
Ama sondan dedim ya. Sondan dedim
<chuckles>
Ersin <laughs> Lan oğlum dur, senin yüzünden ben de düştüm ya kanka.
sonra. Ya.
<chuckles>
Lan dümdüz gidiyordun. Ne oldu?
Lan işte oğlum. <laughs> Rüzgarın ateşe at dersin. Böyle bir şey var mı ya?
Eyvallah rüzgarım yeter. Selim Bey buyurun.
Tamam bir de rampayı gör sen şimdi. Aa. Ay.
Ay.
Ya yeter ama ha.
Lan hayır hayır hayır. Oğlum bunda araba kay.
Aşağı düşüyorum.
Selim abi düştü mü sen?
Yok.
Yok.
Ay.
Devam ediyor.
Lan ikinci olacağım.
Ama Ama düşebilir yani.
Ersin.
Hayır, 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 hayır.
Selim abi gider misin yolumdan ya?
Kanka.
Bak gidemiyor. Aha!
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Aradan sıyrıldı.
Ya abi çekil, çekil.
Abi çekil gidelim ya.
Oğlum Ersin bıraksana adamı ya.
Bıraktım bıraktım.
Oho!
Çirkef
Ben
Abi.
yekin.
ben işimde gücümdeyim ya. Beni salın
Ya
Sen işinde
ya.
bırak Allah'ını seviyorsan.
gücündesin.
Senin yüzünden adam ikide bir birinci oluyor ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Ah Apo, Apo git buradan. Apo git.
Al bunu.
Al. Pas attı, gol
Aa!
Apo git, Apo git.
attım kanka.
Aracı değiştirdim.
Apo değil o Tilki Selim.
Selim Bey bak pası attın, havada gol attın kanka.
Bilmez. Ah!
<chuckles>
Ersin hala aynı araba mı lan?
Selim abi arkandayım, gel buraya.
Değişti mi?
Gel, gel.
Ha değişti.
Kanka.
A, bu ne lan? Aşağı düştü durduk yere.
Abicim bu nasıl map ama ya?
Eyvallah Selim Bey.
Hem aşağı düşüyorsun hem çarpıyorsun. Yandan gidiyorsun. Bu nedir ya? Ersin dur.
Apocuğum.
Ersin dur kanka. Oğlum beni bırak.
Haddini bil Apo, haddini bil.
Abi bu ne lan?
Ya kanka.
Geçemiyorum ya.
Selim Bey bırakmıyor beni ya.
Ya bu niye düşmüyor ya dev gibi?
Ya al işte düştüm kanka.
Nasıl?
Kanka
Harbi mi?
Gitmiyor araba.
çirkeflik,
Geliyorum.
Ya
Birinciyim.
çirkeflik <unintelligible>
Ersin Bey biraz normale döner miyiz kardeşim? Sen çok...
Birinciyim.
<chuckles>
Birinci misin? Evet. Tur
Tur
Evet.
bindiriyorum.
bindiriyorum.
Geliyorum.
Ay Selim Bey saygılar.
Selim Bey buyurun. Buyurun Selim Bey.
Teşekkürler geçiş için.
Selim Bey.
<laughs> Adam adam bıraktım hâlâ dönüyor lan.
<laughs>
Hadi
Oğlum yanlış adama bulaştın Ersin.
Oğlum. <chuckles>
bakayım.
Selim Bey kendine yapılanı asla unutmaz bak ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Geçmiş
<chuckles>
Gönderdim aşağıya da.
olsun.
Aa ben niye geriden başladım ya?
Nasıl ya aşağı gönderdim adam orada kanka.
Kanka geri geldi ya. Aha.
O ne lan?
Kanka hayır. Ah!
Kanka.
Lan. Oğlum oha.
Bu ne?
Aşağı düştüm.
Selamun aleyküm.
Oha!
Üçümüz düştük kanka.
Allah. Hayır düşmemeye çalışıyorum.
A!
Düştüm.
Düştün düştü. Öyle bir şey yok. Biz düştük ya.
Düşün, düşün.
Hah düştü kanka.
Ya of ya.
Tamam, hadi yapıştır.
Dur bakayım.
Gel Apo. Gel Apo.
Kanka gelmek istemiyorum.
Geçebileceğim mi bakalım?
Ya.
Geçersin Apo.
Kanka. Ay attım lan hayır.
Lan!
Evet yine düştüm.
Ya Ersin şu arabanı değiştir. Ne biçim arabayla geliyorsun?
<chuckles>
Düştüm ya. Dur bir dakika düşmemiş olabilir miyim?
Düştün mü? Düşmedin düşmedin. Selim abi geliyor.
Hadi yandan yandan. Düştüm ya.
Aha.
Kanka.
Tamam geçtim, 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 geçtim.
Hadi. Selim Bey nereye
Nereye geçtin lan?
Kanka bana müsaade et.
ya?
Bana müsaade et.
Tamam kanka. Buyurun buyurun. Hayır hayır. Lan vallahi yol veriyor. Allah bak vallahi kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ya senin Allah cezanı vermesin.
Ya teaming var arkadaşlar.
Harbi yol veriyordum ben. Bu taraftan geçiyorsun sanıyordum ya.
Ya teaming
Teaming var ya.
Ya ne teamingi ya.
ya.
Geçin abi bu araba böyle kilitledi yolu olmadı. Geç kanki.
Senin araç ne öyle ya? Bak geç diyor, hareketlere bak.
Ya Ersin ya Ersin ya. Aşağı attı ya kanka.
Kanka bu ya bu ne abi?
Geç deyip geç deyip
Apo
Üçlü combo
adam
ben geçeyim mi harbiden?
yapıyoruz.
ezmek ne ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Map'i yapan adam bunu düşünmemiştir ha.
Kanka.
Bunlar bir...
<laughs> Tamam anlaşalım ya.
<chuckles> Kanka
Sen
Ya tamam
tamam.
sağdan git.
anlaşalım.
Soldan.
Evet. Tamam geç
Sen sağdan git.
Tamam, tamam.
kanka bak bırak Ersin ya.
Bu ne? Bu ne şimdi?
Bak ama oyunu sen bozdun.
<laughs>
Var ya sen bittin he, sen bittin.
Oğlum gel geç gel. Bak Selim abi geçti sen de geç.
Sağdan gidecektin oğlum.
Kanka geç solumdan işte bak yol verdim. Bu ne ya? Bütün harita burada. Hadi. Hah. Dostluk kazandı arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi.
E, tabii, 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 tabii.
Ya oha.
Ya Selim Bey bak sen şimdi o arabayı aldın diye tabi tabi yapma.
Al bunu Ersin. <chuckles>
Ben geç dedim kanka.
Geri geliyorum.
Kanka dur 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 kanka.
Kanka.
Ne yaptın lan? Oha oha.
Kanka.
Ama arkadaşlar.
Ya tur bindirildim ya.
Lan ne turu adam beni var ya iki yüz metre sürükledi ya.
Düşme ya.
Apo çekilir misin?
Selim senin yüzünden düştüm.
Apollo çok pis geliyor adam ama.
Kanka neyle geliyor?
Oğlum adamda dört çarpı dört var.
Ay.
Ersin çekil ama ya.
Ya hayır ya. Hayır. <laughs>
<laughs>
Lan senin yüzünden burada kaldım ya.
Ya. Çok zor, çok zor.
Kanka ittireyim. Olmaz mı?
Helal sana, helal sana.
Kanka bak senin için aşağı düştüm, bunu unutma ha. İttirdim seni, bak aşağı düştüm.
<chuckles> Helal. Helal sana.
Peki benim için ne yaptın?
Senin için de kardeşim takıldığın an arkamdayım. Biz dostlarımızı sırtından
Tamam.
<chuckles>
vurmayız. İlerlettiririz.
Ya bu ne ya?
Eyvallah.
Abi bu araç çok zor ya.
Ersin ona yapacak bir şey yok kanka.
Kaldım lan orada.
Hayır ay.
A A!
Oha. Lan. Ay ay.
Apollo.
Kanka <laughs> dur lan düşüyorum.
<chuckles>
<laughs> Düştüm ya.
Ulan ya. İşe bak.
Adam beni de götürdü kanka.
Demek ki yavaş geçmek lazım buradan, anlıyorum.
Ersin Yekin, Ersin Yekin, Ersin Yekin, Ersin Yekin. Git.
Abi gidiyorum da bırakmıyorsun ya.
Ay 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 senin de dur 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 dur. Ya kanka ya.
<chuckles> Oğlum dönüyordum.
Ama ben sana yol verdim lan. <laughs>
Kanka ben dönüyordum ama orada.
Adam kendi
Direkt üzerime
Arkadaşlar
dönüyor zannediyor.
atladım.
teaming var, teaming var ya.
Lan ne teamingi kanka. Aha. Hayır lan düştüm ya. <laughs> Aradan geçemedim.
O son anda geçtim.
Helal.
Ya hayır ya. Harbi tur bindirdin ha.
Ya aa. Selim.
<chuckles> Apollo nasıl aşağı
Aşağı mı attın beni kanka? Haç.
Aha.
mı düştün? Ne alaka lan?
Vallahi ya kanka.
Oo, Selim Bey one number one.
Birinci oldu.
Lan ne alaka?
Sana güvenmiştim.
Harbiden ben seni orada aşağı <laughs>
Sana inanmıştım kanka. Ersin çekil.
Ya Apo.
Aşağı düşecek. A, aşağı düştüm.
Sana inanmıştım Selim.
Aşağı mı?
Kanka ben mi
Vallahi aşağı düştüm.
Ya.
düştüm ya? Aynı yerde.
Selim abi nasıl düşüyorsunuz ya?
Hayır ya. Arabanın burnu çarptı.
Abi nasıl düşüyorsunuz?
Ya hep Ersin Yekin'in yüzünden ya.
Sana inanmıştım Selim.
Çok basit.
Tamam.
Ama kanka harbiden ben oradan aşağı düşeceğini tahmin etmedim. Ya
Ersin yapma Ersin.
Tahmin etmedim mi? Ben yolundayım abi ya.
Kanka nasıl yolundasın? Aşağı attım, basket oldum ya. Aradan düştüm var ya tek seferde, helal.
<laughs> Selim abi nerede? Birinci.
Geliyor.
Hadi bakayım.
Ersin dur ya. Kanka.
Hepinizi uçurdum bak, adaletliyim.
Hop!
Ah, ah, <laughs> üst üste bindik lan.
<chuckles>
<laughs>
Adam bizi üst üste koydu kanka.
Aynen. Kötü oldu bu.
Şşş, peşimi bırakın ya, bir birinci olayım ya.
Ay. Ersin sen şimdi o nane yemedin mi? Bak arkandan kimler geliyor.
Yo.
Lan.
Hayır hayır gelme beni bırak.
Hayır hayır.
Kanka niye vuruyorsun?
Dur dur dur. Pardon pardon. Yanlışlıkla oldu.
Ya hayır ya. <laughs>
Ama bu nasıl düşüyor ya? Sen geçtin mi?
Zaten tur bindirilmişim.
Geçtim tabii oğlum.
Ya bırak ya abi ya.
Oo, number one.
Oradan durmak. Kanka.
Aha, finish çizgisi. Lan hain Apo.
O finish'i görüyorum.
Hayır hayır kanka. Lan.
<chuckles>
Ya bak ama. Tamam ya vallahi iyilik yapmayacaksın ya
Selim Bey kendinize iyi bakın. Oha,
<chuckles>
arkadaşlar.
teaming var kanka, beni bıraktı.
Ya bıraksın kardeşim.
Nasıl bıraktım lan? Bırakmadım. Oğlum sağ sol yapıyorum lan. Bırakmadım.
Teaming.
Ya attı beni aşağıya. Biz adamı birincilik yapalım var ya.
<chuckles>
Vallahi helal kanka ya.
<laughs>
Istırap olmadı.
Ya ben bir şey yapmıyorum oğlum.
Vallahi ya.
Kocaman kamyon, manyak mısınız?
Aşağı attın
Selim abi
Deli misiniz?
ya. Ara, vallahi Ersin gel sen de at rampa kamyon.
yakışmadı Selim abi.
Ha, bir de sen at kanka, tam olsun Ersin.
<chuckles>
Ersin tam olsun kanka. Eksik kalma Ersin. Kalma. Kanka.
Aa, Ersin de aşağı düştü.
Abi gidemiyorum.
Nasıl ya?
Siz bununla nasıl geçtiniz buradan ya?
Ya noob.
Nasıl nasıl geçtik ya?
Çok zor. Ah Selim Bey gel gel. Gel Selim Bey. Selim Bey.
Hadi lan hadi ama hayır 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 ucundan düşme ya.
Apo, Apo sana ne oluyor? İki dakika bekle sen geçeceksin lan.
Ya geçme derdindeyim oğlum.
<chuckles>
Bekleyince oynayamıyorsun ki. Atlayamıyorsun bu arabayla.
Oğlum siz bununla nasıl geçtiniz ya?
Ya Ersin ya. Geç artık.
Bak bak. Takılıyor takılıyor ha.
Tamam tamam takılsın. Heh. Hadi.
Ah be.
E kanka takılıyor deme bak.
Ay.
Gözümle gördüm. Adama geç dedin ya.
Nasıl ya?
Demedim.
Ya abi adama geç dedin resmen ya.
Ya kanka.
Var kay- kayıt var mı?
Gözümle gördüm. Var tabii abi.
Kayıt var. Bir dakika. Hemen.
Geç demiş miyim?
<laughs> Ya Ersin ya.
Siz bununla nasıl geçtiniz ya?
Geç artık.
Bak bak. Takılıyor takılıyor ha.
Tamam tamam takılsın. Heh. Hadi.
Ya Allah aşkına adamı adamı geç dedin ya.
Ya.
Gözünü seveyim.
Ya öyle yapma.
Demedim abi, niye diyeyim ya?
Öyle yapma kanka. Herkes yolunda olsun.
Ya abi.
Öyle olmasın.
Aynen herkes yolunda. Ulan Apo, Apo düş Apo, Apo
Herkes yolunda olsun kanka.
Oho.
düş Apo. Apo düş Apo.
Ya Ersin atma dur ya. Bu kamyon zor geçiliyor.
<chuckles>
Hadi eyvallah.
Ya bu nedir ya?
Gel Ersin tamam geç, geç abi geç geç tamam.
Oo.
Nasıl geç abi ya?
Geçiyorum abi.
Bak vurma abi. Oğlum adamı zaten.
Heh, abi bur benim yer burası.
<laughs>
Benim yer burası. Burada değişiyorum. <laughs>
Ya abi yok ya.
Dönüştüm tamam.
Ayıptır ya. Hack var.
Dönüştüm. Hadi eyvallah. Hadi kendinize iyi bakın.
Selim Bey hack yok mu?
Aa Selim abi yol aç bana.
Abi hack'in dibi var. Gel kanka.
Abi teaming teaming. <laughs> Selim abi.
Tamam.
Adam etti
Ya Ersin yürü.
Abi ya.
attı ya. <laughs>
Kanka.
Abi teaming var ya.
Oğlum bu kamyonu nasıl geçeceğiz Selim Bey?
Selim abi yardım et de geçeyim ben ya.
Ben vallahi bir saattir uğraşıyorum Ersin yüzünden. Normalde geçeceğim.
Kanka önümüz açık da şu an nasıl geçeceğiz bu aralardan bilmiyorum. Düşmez inşallah. Düşme düşme.
Geçeriz geçeriz geçeriz.
Bakalım bana ne geliyor araç olarak.
Ya sana ne geliyor kanka? Arkadaşlar.
Bana güzel bir araç lazım bakayım. Oo, taklaya
Dur
Oo kaç kaç kaç
getiren.
benim yol.
kaç kanka. Dur lan dur. Ay son anda. Son anda kanka. Dur lan rampa aldı.
Ah!
Aha aşağı düştü.
Ne?
Selim Bey'de rampa var.
Ya bu Apo var ya.
Ersin yaptıkların için pişman mısın kardeşim? Yoksa aklın
Hayır.
<chuckles>
yapmadıklarında mı? Ha?
Yapmadıklarımdan.
<chuckles> O!
<laughs>
Hadi bakayım.
Oo Selim Bey sana kafa tuttu. Bir geri dönüş. Aa!
Aa!
Düştü.
Aa, ne oldu ya Apo?
<chuckles>
Ya arkadaşlar ya bu ne şanssızlık ya.
<laughs> Selim Bey bir geri gidin ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Geçtim.
Ya nasıl bu rampa geçiliyor? Araba takılıyor kanka.
Kanka yavaşlayacaksın.
Hangi ara?
Ortada arabam takılıyor.
Abi Apo bilmiyor ya.
Bilmiyor mu kanka? Lan adam attım.
Hoppa! Teşekkür ederim kanka.
Ya.
Hızlandırdım kanka.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<chuckles>
Ya of.
Afiyet olsun.
Tam da gelmişim ya.
Ya tam rampayı almışım. Ersin bir git ya. Bir git ya <laughs> kanka.
Apo buyurun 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 buyurun.
Hızlı gidersin.
<chuckles>
Gidemedim.
Hadi.
O Selim Bey geliyor.
Geç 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 geç.
Geçemezsin kamyon var. Aha kendi düştü.
Aa!
Kendi... Bak kanka bir şey yapmadık, kendin düştün. Hiç şey yapma.
Ulan aşağıya düştü.
Aynen hiçbir şey yapmadım bu sefer ben.
Hiçbir şey elimizi bile sürmedik. Sonra deme yani. Bak.
Aynen.
Kanka elimizi bile sürmedik orada.
Hop.
Elimizi bile sürmedik kanka.
Ya abi bırak ya.
Dur kanka geliyor. Kanka.
Ondan sonra ben niye aşağı attın?
Ersin dur lan. Ay.
Lan!
<laughs> Son anda.
Ya saçmalama ya.
Fren aç kanka. Yanıyor buralar.
Çabuk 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 çabuk.
Ya Selim düştüm ya. Abi bu niye araba düşüyor ya?
Çabuk. Oo iyi oldu. İyi oldu kanka.
Arkadaşlar.
Hadi birinci geliyor hadi.
Beddua etmiş. Hain Selim.
İkinci olacağım.
<laughs>
Ha olursun sen, gel gel. Gel gel aldın.
Hadi gel abi gel abi.
Bak birincilik.
O ne oldu?
Hadi gel.
Bir dakika ben niye düşüyorum ya?
Düşürüyorum. İndiriyorum.
Arabanın burnu çarpıyor.
Selim Bey'i indiriyorum.
Ay düştüm ya.
Ne oldu Selim Bey? Ne oldu?
Ay düştüm. Tamam tamam git. Git git.
Şunu düzelteyim de.
Nasıl düştün lan hani?
Hop!
Araba değişince mi düştü
Allah!
Lan oğlum.
kanka?
Kanka benim araç ne sağlam.
Kanka.
Polis
Dönemiyorum.
Ya çekil orada, çekil çekil.
arabasıyla düştü sandım.
Yeter lan yeter.
Çekileceğim de abi bırakmıyorsun çekileyim ya.
Ersin dur, Ersin dur, Ersin dur.
<chuckles>
Ay, hadi hadi hadi. Lan adam da geçti, herkes geçti.
Lan!
Tamam sıkıntı yok.
Hain Apo.
Son anda minnak arabayla.
<chuckles> Çabuk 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 çabuk.
Oo, Selim Bey sen sen o dönüş yolunu gelme kanka. <laughs> İki kamyon geliyoruz bak.
<chuckles>
Hı.
Oy.
İşi benden kurtulsan Ersin bilmiyorum yani.
Ya nasıl bir turdur bu ya? Beni bitirdiniz ya. Ya kendine göre map ayarlamış Apo. Birinci olacak ya.
Ben ayarladım kanka. Selim Bey iftira atamıyorum.
Bak söyledi arkadaşlar.
Bak nerede bekliyor lan, sen beni bekliyorsun kanka.
Ya abi.
<laughs> Oğlum iyi taktik lan, görmüyordum ha.
Bir daha bir daha bir daha bir daha vurduğumda niye vurdu demezsin, tamam mı kardeş?
Ama kanka iyi taktik
Oo.
Hadi bakalım.
yapmışsın Selim Bey.
Bir daha vurduğumda niye vurdu demezsin, ağlamazsın orada.
Ya ne alakası var şurada, iyi taktik
Hadi
Oo.
yapmışsın, seni övüyoruz.
bakayım.
Ne diyorsun bana ya? Olur mu ya?
Ya bırak övme beni oğlum.
Oo.
Kalbimi kırdın kanka.
Allah Allah.
Üzüldüm.
Dur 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 dur.
Selim abi yavaşla Selim abi.
Ben vurunca niye vuruyorsun abi?
Ya hayır ya.
Düş düş. Aa Ersin düştü.
Öf, benim düşmem daha kötü sizin için kanka.
Niye?
Abi çabuk çabuk çabuk.
<chuckles> Rampa mı?
Evet.
Aa doğru. Selim Bey kanka.
Ben gidiyorum baba. Yani artık ne gelirse.
Geliyor karşıdan. Nasıl geçeceğiz? Rampayla geliyor.
Gelsin baba, gelsin.
Ya <chuckles> hayır ya.
As lan.
Aşağı düştüm ya. Rampaya gerek kalmadan bitiyor adamlar.
Teşekkür ederim Apo.
Kanka bu iyiliğimi unutma.
A!
Sana özel bir dostluktu bu.
Ya aşağı düştüm ya.
Hayır, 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 hayır. Bak, dur birinciyim.
<chuckles>
<chuckles>
Ersin.
Benim olduğum yerde daima ikinci ve üçüncü olabilirsin Apo.
<unintelligible> Oy!
İkincilik banko da kanka. Üçüncülüğü sana rezerv ettik bu arada, haberin olsun.
O geçtim Ersin'i.
Aa, adam geçti.
Ya saçmalığa bak.
Adam geçti, gel bana çarp şimdi. Ha. Ha.
<chuckles> Ersin'i geçtim.
Ha. Kanka al işte.
Ee, abi beni, beni çoktan geçtin ya.
Al Ersin. Adamı bırak. Beni bırakma. Ha.
<chuckles>
Olur mu ya?
Apo nasıl takla atmadı anlamadım ya.
Oho, kanka o nasıl araba lan? Dur dur. Elleme.
Beyler bittiniz.
Ha düşeceğim.
<laughs>
Apo sen bittin. Dönüşte görüşeceğiz.
Ya kanka adam geçti diyorum. Hayır hayır hayır. Hayır. Hadi.
Oha! Bu araç mı?
Yapabilirim. Ay geri
<laughs>
Kıpırdamadı.
attı.
Düştü.
Kıpırdamadı.
Düştüm ya.
Ersin üzgün.
Kıpırdamadı ya.
Düştüm kanka.
Tur bindiriyorum. A, sen de mi düştün Apo?
Bu araca dokunma.
Evet ya.
Apo o araca
Tur
Oy.
dokunma.
bindiriyorum. Bütün engelleri yıkarak finish'e gidiyorum.
Aha!
Adam finish'e gitti kanka.
Finish.
Tur bindiriyorum.
İkincilik. İkincilik. Oo harbi birinci oldu.
Ama ben sana dostumu yaptım. Sen hainlik yaptın Selim Bey. Vallahi açık ara öndeydim.
Evet Selim abi niye Apo'ya böyle bir şey yaptın ya?
İki araba fark atmıştım. Bak bir de neyse like atın arkadaşlar.
Apo'ya niye bunu yaptın abi ya?
<laughs> Beni bitirdin ya kanka. Bak.
Allah!
Ah be Ersin.
<laughs> Aa patladım.
D N F pick. Ama ben ne dedim? Selim Bey sen birinci olsun
<chuckles>
D N F oldu.
olacaksın demedim mi videonun başında?
Ya evet kardeşim, güzel güzel tahmin etmişsin.
İçime doğmuş demek ki. Vallahi
Aynen.
Bilerek. A- arkadaşlar teaming yaptığını
<chuckles>
Ya Ersin seni D N F
itiraf etti gördünüz.
<chuckles>
yaparım. Oğlum teaming yapsam ben mi ikinci olurum? <laughs> Hayır.
Lan aşağı düştü.
<laughs>
<laughs> Teaming
Finish'e
Lan adam bir
yapıp
gidiyorum.
araba Ya
teaming yapıp birinci yaptın adamı ya. Yoksa benim birinciliğimdi burası ha.
Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Benim haritam arkadaşlar burası.
D N F yekin.
D N F yekin.
Geliyorum.
Ersin klavye mi bozuk ya? Bu ara şey olmuyor sana.
Allah. Fena düşüyorum.
Oo finish yeri ne kadar güzelmiş. Hadi bakayım.
Bakayım kanka.
Göremeyeceksin galiba kanka. Benim videodan bakarsın Ersin finish yerine.
<chuckles>
Vay arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Hangi arabada daha şu an bilmiyorum ama.
Nasıl ağır, nasıl ağır konuşuyor bakın.
<laughs> Düşmüş ya.
Bir dakika.
Taklaya geldi.
Ben ben aşağıdan gideceğim belki. Bir dakika.
Kanka şehre düşüyorsun.
<chuckles>
Son on saniye Ersin. Vay be.
Ersin Ersin Bey havada D N F olacak.
Havada D N F olmasını kutluyoruz arkadaşlar.
Abi ben buradan gideceğim. Ben burada yarışacağım ya. Lan düzgün düş.
iki, bir.
Oha tamam.
Oy!
Hadi eyvallah.
Hadi bakayım.
<chuckles>
<laughs> Ya hain Selim ya.
<laughs>
Ben birinci olacaktım. Neyse. Bilir.
Arkadaşlar yapıştırın like'ları.
<laughs> Elinize sağlık arkadaşlar. Eyvallah bu arada. Teşekkür ederim.
Eyvallah kankacığım.
Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. D N F için ikinci olmuşum.
Bye bye.
Neyse evet.